Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle kendimize kolay sudoku hazırlayalım. Bunun için bize gerekli malzemeler makas, boya kalemlerimiz, A dört kağıtları, farklı kağıt varsa onu da kullanabilirsiniz çocuklar. Şimdi ben hazırladım ve sudoku zeminimizi çizmek için cetvel kullanmalısınız. Şimdi böyle bir zemin hazırladım. on altı tane kareden oluşan bir sudoku oynayacağız. Bunda rakamları kullanıyoruz çocuklar. Bir de dokuz tane kareden oluşan bir zemin hazırladım. Bunda da renkleri kullanacağız. Bunu oynamak için de böyle küçük kartlar kesip üzerine rakamları ve renkleri yapacağız. Şimdi bunu nasıl oynandığını kısaca anlatacağım sizlere. E, Sudokunu yaparken mesela bunda rakamları kullanıyoruz. birden dörde kadar rakamlar kullanacağız. Her rakamdan dört adet gerekiyor bize. Yani dört tane bir, dört tane iki, dört tane üç, dört tane de dört rakamı yazacağız. Her satırda ve sütunda farklı rakam gelmesini sağlayacağız. Yani satır dediğim yan yana giden kareler. Bunlar satır, yan yana giden kareler. Sütun dediğimde yukarıdan aşağıya doğru giden kareler çocuklar. Satırlarda ve sütunlarda aynı rakamların denk gelmemesi gerekiyor. Oyunumuzu bu şekilde oynayacağız. Hadi beraber kartlarımızı hazırlayalım ve oynayalım.